Sevgili yavrularım, merhaba. Bugünkü Türkçe dersimizin konusu 5N 1K soruları. Sevgili yavrularım, metindeki anlatılanları daha iyi anlayabilmek için nerede, ne zaman, nasıl, niçin, kiminle buluşacak ve ne yapacaksınız gibi sorulara cevaplar buluruz. Amacımız az evvel de dediğim gibi metni daha iyi anlayabilmek için bu tarz soruları tüm etkinliklerimizde, sorularımızda, sınavlarımızda görmemiz mümkün. Şimdi örneklerle bu konuyu inceleyelim. <laughs> Kıyamam. Çocuğun bu kadar çok soru karşısındaki tepkisine bakar mısınız sevgili yavrularım? Anne, ne çok soru soruyorsun. Aklım karıştı ya. Sevgili yavrularım, sizin aklınızın karışmayacağına çok eminim. Çünkü benim yavrularım çok güzel kitaplar okuyorlar. Kelime dağarcıkları gelişti. Anlama kabiliyetleriniz gelişti. Ve bu tarz sorulara çok doğru cevaplar verip hiçbir zaman soru kaçırmayacağınıza eminim. 5N nerede? Ne zaman? Nasıl? Niçin? Ve bir K. Bir de N vardı değil mi sevgili yavrularım? Farkında mısınız? Niçin, nasıl, ne zaman, nerede ve ne? Niçin yerine nasıl, niçin, neden de kullanabiliriz. Niçin ve neden eş anlamlı kelimeler birbirinin yerine kullanabiliriz. Sevgili yavrularım, bu sözcükleri hepsinin N sesiyle başladığını fark ettiniz değil mi? O yüzden 5N 1K. Evet, bir de ne vardı? İşte sürpriz, gizlenmiş, saklanmış sizden. Ne? Nerede? Ne zaman? Nasıl? Niçin ya da neden? Bu sözcükler bize metni daha iyi kavramamız için yol haritası belirliyor. Bir K ise kim?
5N 1K. 5 tane N, bir tane K sesiyle başlayan soru kelimelerimiz vardı değil mi sevgili yavrularım? Soru kelimeleri ya da soru sözcükleri. Bunların ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin ve kim soruları 5N 1K sorularıdır. Aşağıdaki cümleleri okuyarak 5N 1K sorularına hep birlikte cevaplar bulalım mı sevgili yavrularım? Oo, <laughs> topu tam gole gönderiyoruz. Ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin ve kim sorularının yanıtlarını arıyoruz. Mahallede açılan dükkanda ne satılıyor? Hepinizin bir takım fikri olduğunu biliyorum. Akvaryum balıkları satılıyor. Hayvanları çok seviyoruz değil mi sevgili yavrularım? Çocuk ne zaman ilk müşterisi ben olacağım diyor? Dükkanın tabelasını astıkları gün ilk müşterisi ben olacağım diyor. Yeni bir dükkan açılmış. Ne zaman? Buradaki sözcüğümüz ne zamandı? Dükkanın sahibi nasıl? Evet, 5N 1K sorularından nasıl? Nasıl bir adammış? Dükkanın sahibi aydınlık yüzlü, ince bıyıklı, kirpi gibi dik saçlı, zayıf bir adammış. Çocuk nerede düşüyor? Nerede? Evet, 5N 1K sözcüklerinden, soru sözcüklerinden neredeyi konuşuyoruz? Çocuk dükkan kapısının eşiğinde düşüyor. Dükkan yeni açılmıştı değil mi? Sevgili yavrularım, çocuk düşünce onu yerden kim kaldırıyor? 5N bir de K yani kim sözcüğü vardı. Çocuğu yerden dükkan sahibi kaldırıyor. Evet sevgili yavrularım, bir de niçin ya da neden kelimesi de 5N'de N bölümünde yer alan soru kelimelerinden bir tanesiydi. Bu kelimeyi de kullanarak soru metni incelerken daha da ayrıntıları görebiliriz. Dükkan sahibi niçin gülümsüyor?
Dükkan sahibi çocuk garip bir soru sorduğu için gülümsüyor. Acaba ne sordu? Bilemedim. Peki şimdi bir başka metni inceleyerek 5N1K sorularını daha iyi kavrayalım. Olur mu benim sevgili yavrularım? Kitap okurken bu soruları da düşünerek daha iyi sonuçlara varacağınızı ve metni daha iyi kavrayacağınızı düşünüyorum. Öykü okurken de bu soruları aklınıza getirerek metni daha iyi kavramanızı diliyorum sevgili yavrularım. Kalbimizdesin. Mustafa Kemal 1881 yılında Selanik'te doğdu. Yurdunu çok sevdiği için düşmanlarla savaştı. Mustafa Kemal düzenli ve planlı çalışan biriydi. Cumhuriyeti kurduktan sonra ilk Cumhurbaşkanı seçildi. Biz onu kalbimizde yaşatıyoruz. Şimdi de bu metni 5N1K kullanarak sorular oluşturalım. Mustafa Kemal nerede doğdu? Nerede sözcüğünü kullanarak soru cümlesi oluşturduk. Mustafa Kemal ne zaman doğdu? Ne zaman sözcüğünü kullanarak soru cümlesi oluşturduk. Düşmanlarla niçin savaştı? Niçin sözcüğünü kullanarak yine soru cümlesi oluşturduk. Mustafa Kemal nasıl birisiydi? Nasıl sözcüğünü kullandık. Cumhuriyeti kurduktan sonra ne seçildi? Ne sözcüğünü kullanarak soru cümlesi oluşturduk. Kalbimizde yaşayan kim? Az evvel ne ile başlayan 5N bitirdik. Şimdi de 1K'yı sorduk değil mi sevgili yavrularım? Kalbimizde yaşayan kim? Kim sorusuyla, soru ekiyle yeni bir soru oluşturduk. Şimdi cevapları inceleyelim hep beraber. Hepsine cevap verdiğinize inanıyorum. Mustafa Kemal Selanik'te doğdu. Mustafa Kemal 1881 yılında doğdu. Düşmanlarla yurdunu çok sevdiği için savaştı. Mustafa Kemal düzenli ve planlı çalışan birisiydi. Aynı sizler gibi sevgili yavrularım. Cumhuriyeti kurduktan sonra ilk Cumhurbaşkanı seçildi. Kalbimizde yaşayan kimdi? Evet, kim sorusunun cevabı Mustafa Kemal'di. Tüm metinleri incelerken bu 5N ve 1K sorularının gözden geçiriyoruz ve metni daha iyi öğreniyoruz sevgili yavrularım. Bu arada da bol bol kitap okumaya, dergiler, kitaplar okumaya ve faydalı filmler izlemeye devam ediniz sevgili yavrularım.
Evet, bu defa Türkçe dersimizin konusu okuduğumuz her metinde 5N1K tekniğine uygun sorular hazırlayabileceğimizi öğrendiğimiz 5N1K sorularıydı. Bu sözcüklerle sorular türettik yeni yeni. Anlatılan bir olayda bu sorulara cevaplar bulabiliriz ve böylece anlatılanları daha iyi kavrarız. Evet, bugünkü Türkçe dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.